E yani kendi başıma bir korku oyunu oynamayacağım herhalde, değil mi? Oynamam ya. Neden kendi başıma oynayayım ki? Çok saçma. Olur da ben bunun Doors olduğundan pek emin olamadım. Ama bir dakika, şöyle bir şey de olabilir. Aha, tamam. Tamam. Hop. Ee, tabii ki de kendi başıma oynamayacağım. Burada biz böyle beraber dörtte dört kişi olarak kalacağız. Değil mi? Yani dörde üç kişi de olur, fark etmez. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Backrooms oynadım. Ama tam Backrooms değil, Shrek in the Backrooms. Sonra başka ne oynadım? Başka bir şey oynamadım galiba. Oynamış da olabilir, bilmiyorum. İşte. Şimdi de Doors oynayacağım. Tabii ki bu başka bir hesap. Biraz hastayım ya. Çok hastayım hatta. Hadi açıl ya. Bu arada benim acil oyunun sesini açmam gerekiyor. yüzde yüz açık olması lazım hatta oyunun sesinin. Her şeyi duyabilmem için. Her şeyi duyabilmem için tabii. Ya neden bir tek ben varım? Korkutmayın beni. Bir tek ben değilim değil mi? Hayır hayır. İki kişi daha vardı. Vardı onlar ya. Yok mulardı? <laughs> Ee, onlar yok mulardı ya? Neyse ben ikinci kapıya bir geçeyim çünkü çok stres yaptım. Ha, şuradan bir geçilemiyormuş. Eğileyim mi? Burada bir anahtar var. Ha, ben anladım ya oyunun mantığını. Da şu basıl neden basılı ya?
Benim en korktuğum yaratıklardan birkaçı var. Figür, Glitch, ee, Jack, Rush, Ice, bir de pst, yapan canavar var ya o. Onlardan bayağı bir korkuyorum. Hı. Burada bayağı bir çekmece açalım. Yok gibi bir şey. Aman boş ver. Jack veya Timothy de çıkabilir. Onların da çıkmasını istemiyorum. Timothy Jack'ten daha nadir. Yani Jack yirmi dolapta bir çıkabiliyor. O yüzden ben Rush gelmedikçe dolaba girmeyeceğim. Oh, bu kapıdan sonra kesin Rush geliyor bu arada. Bayağı bir ürperttirdi çünkü bu kapı. yirminci kapıda falan Ice geliyor, onu biliyorum bir tek. Çünkü ben Ice ölmüştüm yirminci kapıda. Dur, şu kol nerede ya? Heh, şurada. Buralarda Rush geliyor. Nereden gideceğim? Şu an bayağı bir ürperdim. Dolap falan düşüyor da ben nereden gideceğim? Kapı nerede? Şu an aşırı ürperdim abi, kapı nerede? Hayda. He. Şurası kırıkmış. Aha. Çok gerildim şu an. Aşırı gerildim. Aha Rush. Rush geliyor, Rush geliyor. Bakma ona.
Çık çık, tamam çık. Ya çıkamadım. Bir canavarla daha, daha karşılaşırsam ölüyorum bu arada. Pıst geldi. Nereden gideceğim oğlum? Ödümü kopardı ya pıst. Bu sefer korkmadım. Hı, kapı yok. Ben burada böyle kaldım ya. Şu da ikide bir geliyor ya. Kaç kere daha geleceğim? Aa, bir şey geliyor. Ben böyle kaldım. İlk kere yüreğimi indirdi de. İlk girişimde korktum. İkinci girişte hazırlıklı olduğum için pek korkamadım. Ama üçüncü girişi direkt şurada geldi, hiç beklemediğim bir şekilde. Onu görmeme rağmen korktum. O bana daha öyle şey yapmadan gördüm onu ama korktum. Bir de pıs da demiyor. Oo, oha. Ne öyle bir korkutmuş ki şu anda. Karaciğerim sızlıyor. Ya da akciğerim de olabilir. Belki de böbreğim, bilmiyorum da aşırı sızlıyor şu an bir yerim.
Çok korktum ya. Şuranın içinden falan geçince Backrooms'a falan ışınlansak yani. Doors'tan bir anda bir kapıyı açıp Backrooms'a ışınlansam bu kadar korkmam da bir dakika, bir fikrim var. on altıncı kapıdan sonrasında aşağıda bir yer vardı. Ben burada böyle kaldım. on dokuza giriyorum da yirmiye yirmi yok. Nefesim ne kadar yüksek geldi acaba? Korkun diye nefes verdim de. Of. Ya ben buradan geçemedim ya. on dokuzdan sonrası yok. Bulamadım ben. Bana yardım edin ne olur. Geçmenin yolunu bulduğum zaman tekrar çekeceğim bir tane daha video. Ama bir türlü geçemedim ki, nasıl çekeceğim? Geçemediğim bir şey çekemem. Gerçekten şuram çok kötü ağrımaya başladı ya. Of.
Oh, neyse, tamam. O zaman arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir türlü bulamadım. O yüzden gitti. Görüşürüz. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz.